Şimdi burada tabii Erdoğan'la ilgili Erdoğan ve AK Partililerin, A K P'lilerin önemli bölümü şunu söyleyebilirim. Dünyaya bakışlarında yerleşik bir ideolojileri yok. Yani kafalarında bir dünya görüşü yok. Dünya görüşü olmadığı için konjonktüre göre pozisyon alıyorlar. Ama tabii hiçbir sağlam bir düşünce yapın olmadığı zaman ve konjonktüre göre de pozisyon aldığın ve yine konjonktüre göre pozisyon değiştirebildiğin zaman da işte o zaman çok fena yerlere savrulabiliyorsun. Bir, be, bir beyefendi var. Neydi? Reşat Hacı Fazlıoğlu diye bir beyefendi var.
Evet.
Onunla konuşmasını dahi izledim yani. Dün akşamki şeyi de izledim. Fakat bunları izleyen sadece biz değiliz tabii. Türkiye'de işte elli milyona çıkmış galiba ama kim biri, birisi daha izliyor bunları. Kim izliyor? Kimler izliyor? Ankara'daki bütün büyükelçilikler izliyor. Değil mi? Ankara'daki büyükelçi izlemediğini düşünüyor musunuz?
Doğru.
Şimdi Ankara'daki bir büyükelçinin asli görevi nedir? Görev yaptığı ülkede ne olup ne bitiyorsa bunu report eder şeye. Kendi Dışişleri Bakanlığı.
Kripto denir hatta onlara. Evet.
Evet, yani kriptogramla gidiyor yani şeyler, şey mesajlarla gider ondan sonra. Ee, şimdi sizce bu Ankara'daki büyükelçilikler, bütün büyükelçilikler var, istisnasız diyorum ben bunu. Ne yazıyorlar kendi devletlerine, kendi Dışişleri Bakanlıklarına ne gönderiyorlar? Yani çok acıklı bir şey. Ben e, Türkiye'de doğmuş büyümüş bir insanım. E, yani bu Narko Türkiye diye bir şey, bir tek mi deniyor şimdi, ne deniyor ona, ben çok beceremiyorum şeylerde. Yani Narko Türkiye başlıklı mı mesajlar gönderiyorlar. Şimdi Türkiye'nin geldiği yer burası. Bu korkunç bir şey. Ama bu sadece bir şey meselesi değil. Ne derler? Ee, bir e, yani Türkiye'nin onuru, şerefi işte yani daha böyle soyut bir şey değil. Türkiye'de e, siz şimdi narko X ülkesi, narko Bolivya'da yatırım yapar mısın e, Tarık ya da İbrahim? Bolivya'da yatırım yapar mısınız? Bolivya dünyanın şeyi e, işte o koka yaprağının üretildiği ana ülke Bolivya.
Asla.
Ondan sonra şimdi orada yatırım yapmazsınız. Peki narko Türkiye, yani şu bütün şeyleri hani biz, biz bunu izliyoruz çünkü bir, bir, bize biraz da şey geliyor, bu olağan geliyor bunlar. Çünkü Türkçe işitiyoruz. Türkçe işittiğim bir şey insana sanki hep böyle yerleşik bir şey işitiyorum. Emin olun bunları mesela İngilizce dinlesek, burada SedatPeker İngilizce konuşsa aynı bu söylediklerini bize çok daha korkunç gelir bu şeyler. Buna eminim. Yani mesela şey değil. Çünkü Türkçe'de söylendiği zaman alış, kulağımızda bir alışkanlık var. Şimdi ne oluyor bunun sonucunda? Bakın e, şeyin e, araştırma aşağı yukarı yedi milyar dolara düştü şey. E, iki bin yirmi bir e, Nisan itibariyle yıllıklandırılmış e, şey e, doğrudan yabancı sermaye yatırımı, tekrar ediyorum yıllıklandırılmış şekliyle, yani Nisan sonu itibariyle söylemiyorum, e, yedi milyar dolar gibi bir şey. Hatta bu
Yıla dağıtılmış haliyle, değil mi?
yani dört ayda ne kadar gelmiş, onun için geçen yıllara bakıyorlar nasıl bir dağılımı var, ona göre şey yapıyorlar.
Evet, evet.
Diyorlar ki iki bin yirmi birde herhalde şu kadar gelecek işte. yedi nokta iki mi öyle bir şey gelecek.
Anladım.
Üstelik bu narko Türkiye kripto mesajlar gitmeyi devam ederse belki onun da altına inecek. Üstelik bu gelenin de şöyle bir şey de var. Mesela iki bin yedide yirmi iki milyar dolar gelmişti diye her zaman söylüyorum bunu. Çünkü gayet bir örnek olsun diye. Bu gelen yirmi iki milyar doların sadece yüzde onu gayrimenkuldü. Sadece yüzde onu gayrimenkulken şu anda bu gelen yedi milyar doların da yüzde ellisi gayrimenkul. Yani geliyorlar.
Bir de hocam şöyle mukayese etmek lazım aslında. iki bin yedide yirmi milyar dolar civarında gelen ve büyük bir kısmı imalat sanayine ve sanayinin dönüştürülmesine geliyordu. Bugün itibariyle onun rahatlıkla bir elli milyar dolara doğru gitmiş olmasını beklememiz gerekirdi.
En azından, en azından, en az, en azından. Üstelik dünyada bir para bolluğu da var şu anda.
Bu
Yani şeye başlamadan önce.
tabii, hocam bu ülkenin temel birçok sorununu beş altı senede çözer bu miktar para yani.
Bunu da, bunu da, yani bu narko meselesinin e, hepimizin, Türkiye'de yaşayan herkesin yani gırtlağından geçen ekmeğin miktarını azalttığını da çok iyi görmeliyiz. Ama herkesin değil tabii. Bir kısmını çok zengin ediyor. Onu da bilmek lazım tabii. Çünkü şunu da unutmayın. E, bir kilo e, pür kokain aşağı yukarı elli bin avro. Bir kilo pür kokainin fiyatı elli bin avro aşağı yukarı. Dolayısıyla mesela Venezuela'dan, pardon, şey, Kolombiya'dan yola çıktığı iddia edilen şey dört nokta dokuz ton yaklaşık iki yüz yirmi beş milyon avro ediyor. iki yüz yirmi beş milyon avro da iki yüz altmış e, milyon do- dolar gibi bir şeye tekabül ediyor orada. Burada çok daha büyük fiyat fiyat yükseliyor. Şu, şunu da düşündüm mesela, e, ya baktım acaba bizim Venezuela'da büyükelçiliğimiz yok mu diye düşündüm. Olmayabilir. Her ülkede bir şey olmayabilir. Ama var. Venezuela'da bir büyükelçiliğimiz var. Bir hanımefendi, e, ismi de Ece Öztürk hanımefendinin, e, bir büyükelçimiz var e, Kolombiya, Bogota'da. E, yani Türkiye bir büyükelçiliği var. Şimdi oradan buraya bir şey, orada dokuz Haziran günü oranın e, narkotik müdürü bir şey attı. Tweet attı. Twitter'da Türkiye'ye giden işte dört nokta dokuz ton kokain ele geçirdik diye ve tebrik etti. Bu burada çalışan kendi memurlarını narkotik polisten tebrik etti. Şimdi, şimdi burada deniyor ki işte pandemi vardı gidemedik. Ya kardeşim senin orada bir büyük elçiliğin var ya.
Yani bir büyükelçinin bir narkotik müdürüne temas etmesi ve oradan şunu demesi, bu geminin bir, bu malın bir konşimentosu var. Konşimentosunda da bunun bir varış yerinde kime teslim edileceği, özel kişi ya da tüzel kişi. Bunları biz Türkiye olarak almak istiyoruz desek red mi edecek şey? Asla <clears throat> reddetmeyecek çünkü Bolivya bizden bizle mukayese edilemeyecek kadar daha iyi çalışıyor. Mücadele ediyor şeyle. Bolivya diyorum, Kolombiya e, uyuşturucuyla. Dolayısıyla bunu mutlaka verirlerdi ki oradaki ayağı da şey olsun bunun diye, kesilsin diye. Ben çok merak ediyorum. Mesela bizim bu olay karşısında dokuz Haziran günü oradaki dokuz Haziran'da bu Ece Hanım, Ece Hanım orada görevde miydi onu bilmiyorum. Bakmadım o kadar detayına ama bugün olduğunu biliyorum e, görevde. Mesela Büyükelçiliğimiz Ece Hanım orada olduğuna göre belki de başkası vardır o zaman, bilmiyorum. Ama acaba bu şeyle, bu narkotik polisle Kolombiya'da temasa geçti mi bizim Büyükelçilik? Bununla ilgili niye açıklama yapmıyor bizim Dışişleri Bakanlığı? Ben bunu gerçekten merak ediyorum. Ben öğrenmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı olarak buraya hangi limana geliyordu? Birisi Mersin diyor, biri İzmir diyor, birisi Ambarlı diyor. Nereye geliyordu? Ve bu konşimentoda kimin adı var kardeşim? Eser Karakaş'ın adı varsa onu, onu da öğreneyim yani. Kime geliyordu? Bu Türkiye'ye gelince böyle atıyorlar şeye, ne derler, rıhtıma atıp şeyi yollara devam etmiyor bu gemi. Ondan sonra dolayısıyla orada birisine teslim edilecek bu. Birisine imza karşılığı veriliyor. Kimdi ya bu? Bu kadar basit bir soruya e, İçişleri Bakanımız cevap veremiyor. İşte bu, bu soruya cevap veremezsen, dün akşam öyle bir hava vardı. Yani ne sorulduysa, hani bir, bir, gençler arasında bir şaka vardır. Dünya ateşten bir toptu diye başlayan cevaplar başladı. Her, her konuya öyle girdi. <laughs> Dünya ateşten bir toptu diye anlatmaya başlıyor. Ondan sonra bin dokuz yüz seksen diye başlıyor. Ya kardeşim sana çok somut bir soru soruyorum. Bu konşimentoda bu mal kime gidiyordu? Ya bu kadar basit. Bunun cevabını alamıyoruz. Şimdi bunun cevabını alamayan bir ülke, bunun cevabını veremeyen bir ülkede bence yedi milyar dolarlık bir yabancı sermaye yatırımı bile şeydir. Şayana hayret derler eskiler. Yani hayret çekici bir şeydir. Ee, bir e, yabancı sermaye miktarıdır. Dolayısıyla e, ha tabii şimdi şey de hiç inandırıcı bir şey değil. Yani Venezuela'ya bir başbakanın oğlu ticaret yapıyor. Yani şimdi peki o zaman şimdi dedi ki biz bizi şimdi benim çocuğumla ilgili böyle bir şey geldiği zaman ilk işim ne yaparım? Hele yani başbakanlık yapmış, Ulaştırma Bakanlığı yapmış bir baba olsam kendi çocuğumla ilgili böyle bir şaibe altında kalındığı zaman ilk yapacağım şey ne götürmüş oraya? Maskeyle şey mi? Ki, test kiti mi götürmüş? Hemen ne kadar ne kadar maske, ben maskeleri nereden temin ettim? İşte faturaları. Yani Türkiye'de Türkiye'den şey yaptı, bunları temin etti. Kimden aldım? Şu kadar aldım. İşte o tarihli. İşte şey, ara, Aralık'ta gittiğini söylüyor. Aralık tarihli faturaları ibraz ederim. Yok böyle böyle bir şey. Tabii bütün bunlar konuşuluyor ama e, Türkiye ilginç bir yer. Ben bazı şeyleri anlamıyorum. Sadece bu uyuşturucu meselesiyle ilgili gündeme geldiği için değil Binali Yıldırım. İstanbul Belediye Başkanlığı'na e, şeyle beraber, İmamoğlu'yla beraber aday olduğu zaman da bir konuşulmayan konu vardı. Bunu ben hiç anlamamışımdır. Ya bir adam on iki sene Ulaştırma Bakanlığı yaptı. Şimdi ben konunun yasal bölümüne girmiyorum. Yasal olarak doğru olabilir. Yani yanlış olmayabilir. Ya Ulaştırma Bakanlığı yapan bir kişinin oğlunun ulaştırma işi yapması nasıl bir şeydir ya? Dünyanın neresinde olabilir böyle bir rezillik ya? Ulaştırma Bakanı'nın oğlu ulaştırma işi yapıyor. Dün e, benim benim ortaokul arkadaşımdır. Dünyanın çok önemli bir iktisatçısı şu anda. Türk kökenlidir ama annesi Amerikalı, babası Türktür. Babası da benim üniversite yıllarında Boğaziçi Üniversitesi'nin rektörüydü. Ben Boğaziçi'nde öğrenciyken rektörümdü Timur'un babası. Timur Kuran bir tweet attı. İngilizce bir tweet attı mesela. Ee, ama şimdi Timur dünya çapında bir iktisatçı. Yani çok önemli bir iktisatçı. O bile mesela e, şeyin neydi bu beyefendinin ismi? Erkan mıydı? Erkan e, Yıldırım'ın Erkam ha, Erkam Yıldırım'ın bütün e, sahip olduğu şirketler ve gemilerin hepsinin iki bin ikiden sonra temellük edildiğini gösteriyor.
Erkam. Evet. Evet.
Bunu yani Timur yazmış ondan sonra. Şimdi bu nasıl bir şeydir ya? Bu, bu dünyanın neresinde olur böyle bir kepazelik ya? Yemin ediyorum. Yani bugün Mali'de mesela bir darbe oldu. Mali'de olmaz böyle bir şey. Çok açık söylüyorum. Mali'de Cumhurbaşkanı da Başbakanı tutukladı bir askerler. Dün darbe yaptılar. Ee, ondan sonra yemin ediyorum Mali'de bir Ulaştırma Bakanı'nın oğlu ulaştırma işi yapamaz. Yani işte İçişleri Bakanı'nın konuşmasında en benim ilgimi çeken şey şu oldu. Bu kendisini savunurken bu ülkede evinde para sayma makineleri çıkan İçişleri Bakanları var dedi.
Ya evet.
Şimdi benim en çok ilgimi çeken bu oldu. Şimdi bu ne demek bu sizce?
Hocam yanına da şunu koyup da öyle yorumlayın lütfen o zaman. Bu ülkede birkaç sene önce sokaklarda insanlar toplu öldürülüyordu. Faili meçhul cinayetler oluyordu. O bizden önce, sizden önce ülkeyi kim yönetiyordu? Recep Tayyip Erdoğan ve Recep Tayyip Erdoğan'ın bir önceki İçişleri Bakanı yönetiyordu. Doğru mu hocam?
Ef, Efkan Ala'yla e, bir şeyi olduğu kesin. Bir sıkıntısı olduğu kesin. Yani ama bu, ben bundan bir de şunu da şey yapıyorum. Peki bunu niye söyledi Süleyman Soylu? Süleyman Soylu, bunu hepiniz, hepiniz biliyorsunuz. Ee, ama e, ben belki daha da çok şey biliyorum demeye mi getirdi acaba? Yani bir, bunu doğrudan belki de Erdoğan'a bir mesajdı. Şimdi ne dedi dönemin e, İçişleri Bakanı o evinde, oğlunun evinde şey bulunduğu zaman para sayma makineleri ve nakit paralar çok Muammer Güler'in ne dedi?
Muammer Güler, evet.
Ya bir ev sattı dedi şey dedi bakın. Şimdi ben bunu şu anda yaşadığım Fransa ile mukayese ediyorum.
Doğru.
Bir ev sattı dedi. O para o parası dedi. Bankaya koyacaktı dedi. Ama dedi olma, yani vakit bulamadı, işte bu baskın oldu dedi. Şimdi söylediği bu. Bunu söyleyen kim? İçişleri Bakanı. Bu ne demektir arkadaşlar? Demek İçişleri Bakanı'nın oğlu bir ev sattığı zaman o evin bedelini bankaya havale ettiremiyor. Ya da belki de yirmide o yüzde yirmisini bankaya havale ettiriyor. O kadar gösteriyor, yüzde seksenini cebine atıyor. Bakın yemin ediyorum.
Evet.
Böyle bir olayın Fransa'da üç, üç tane Avrupa ülkesinden insan var burada.
Doğru.
Almanya'da İbrahim'in yaşadığı, senin yaşadığın İngiltere'de bir İçişleri Bakanı ağzından böyle bir laf kaçırsa. Oğlum işte bu, bu evdeki bu böyle bir bu para makinesinde sayılan para ev satışından geliyor. Ya bırak başka bir yerden gelme ihtimalini tamamen şey yapıyorum, dışarıda bırakıyorum. Başka bir başka bir işten gelme ihtimalini, başka bir kara para olma ihtimalini tamamen ihtimal dışı bırakıyorum. Ya tamam ev sattı ama para evde duruyor. Ya o İçişleri Bakanı bir saniye görevde kalamayacağı gibi kendisi hakkında dava açılır vergi kaçırmaktan ya. Bence artık şu anda bu söylediğim son sözüm olsun. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı, Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanı'nın Abdülkadir Abdül, Abdülhamit Gül'ün Adalet Bakanlığı ve A K P iktidarı Türkiye için bir beka sorunu olmuştur artık. Milli güvenlik meselesi ve beka sorunudur. Çok ciddi söylüyorum. Yani sadece bu bir siyasi karşıtlık değildir benim şeyim. Türkiye'nin beka sorunudur. Çok açık bir belirtiyorum.
Peki.
Ve şey yani bir milli güvenlik meselesi haline gelmiştir artık.